Konsoloyun.com firmasına konuk olduk ve firmamızın sahibi Sayın Taner Işıldak ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Taner Bey. Burada bulunmak gerçekten çok farklı. Çünkü yeni nesil ne istiyorsa hazır etmişsiniz.
Her şey var.
Ve o muhteşem ürün yelpazesi yıllardır bizle buluşturulmuş durumda.
Evet.
Aslında hobiniz mesleğiniz olmuş galiba.
Bir anlamda öyle.
Kaç yıldır varız?
İlk dükkanımızı yaklaşık olarak 1994'te açtık. 94'ten sonra arada bir ara verdik ama şu an son 7 yıldır sabit olarak bu dükkandayız.
Full olarak.
Evet.
Peki başka şubeler var mı bizlerle buluşturduğunuz?
Var. Antalya'da, Ankara'da şubelerimiz var. Bakırköy'de 2 tane dükkanımız var ve artı Beylikdüzü'nde şubemiz var. Ve bu yıl içinde de franchise vererek böyle Türkiye'nin farklı yerlerinde yerler açmak istiyoruz zaten.
Süpersiniz. Peki burada konsoloyun.com deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli?
PlayStation 4 oyun takas ve satış. Odaklandığımız ürünler bunlar. Ama tabii yakında web sitemizden satış başlayacak ki hatta başlamak üzere ve forum açıyoruz şu an kullanıcılar için. Yani birçok alanda faaliyet göstermeye devam edeceğiz.